Merhabalar sevgili teraziler ve özellikle yükselen burcu terazi olanlar, hoş geldiniz Şubat ayı yorumlarıma. Şubat ayı kısa ama çok hareketli, çok dinamik bir ay. Çok hızlı geçti diyeceksiniz, rüzgar gibi geçti diyeceksiniz. Ve terazinin özellikle Güneş-Uranüs karesinden dolayı parayla ilgili krizli günleriyle tam da Şubat ayına başlıyoruz. Şimdi bu krizli konular, bakınız kare açı var, Güneşle Uranüs karesi. Şimdi kare bizi bazı konulara hızlı bir biçimde sevk eder. Ne olabilir? Krizle birlikte biz çok hızlı aksiyon alabiliriz. Yani para mı çıkacak? Belki de para gelecektir. Dolayısıyla biz bunu nasıl değerlendireceğiz konusunu tam da bugünlerde düşünecek olabilirsiniz. Demek oluyor ki parayla ilgili bir krizli gündem, bir kripto para ya da işte buna benzer bir konudan, borsa gibi konulardan para kazanma gündemi. Aşk konusunda, çocuklar konusunda, 5. evle ilgili konularda sizin bazı ihtiyaçlarınızdan dolayı çok hızlı ödemeler gündeminiz olabilir. Aynı zamanda Şubat ayının ilk 15 günü aslında 5 Şubat'taki Aslan Dolunayı ile ilgili. Demek ki sizin idealize ettiğiniz pek çok konuyla ilgili güzel şeyler söylemiştim. Hatırlarsanız işte bunlar yerine gelecek teker teker. Şimdi neler söylemiştim şöyle bir hatırlayalım. 11. ev, yani idealize ettiğimiz her konuda, ideallerimizi gerçekleştirmek istediğimiz her konuda bizlere destek verecek, burayı aydınlatacak, buraya spotlar tutacak bir dolunay yaşayacağız. Çok iyicil bir dolunay diyemem ama şansımız çok yüksek sevgili teraziler. Şansımız çok yüksek ve kısmeti açacak çok parametre var. Kişilerin fikirleri, destek olacak kimseler, doğru arkadaşlıklar, bazı arkadaşlıkların elimine edilmesi, yeni bitişler ve başlangıçlar. Bitişler bile güzel ve başlangıçlar. Şimdi Aslan Burcu'nda ve Aslan Burcu'nun orta derecelerinde. Dolayısıyla sizin için 11 ve 5 Aslan ve Kova aksı çok önemli. Akrep ve Boğa aksı çok önemli. 2-8 değil mi sizin için? Para konusu. Şimdi krizlerle beraber gelen bir dolunay bu farkındalığınızı artırıyor. Tamam, artık ben bununla ilgili başka türlü davranacağım deyip durdurma isteği verecek size. Bazı konuları bitirme, durdurma ve yeni başlangıçlar. Parasal gündemlerde ortamı tek düze hale getirebilirsiniz. Bir borcu topluca ödemek gibi, kredili bir konuyu komple bitirmek gibi, borçları kapatmak gibi ya da hakkımızı arıyoruz dediğimiz, mahkemeye taşıdığımız bazı konularda lehimize olumlu sonuçlar almak gibi. Unutmayın, mahkemeler konusunda da çok güzel fırsatlarınız var bu dönem. Ciddi bir süreçten geçiyorsunuz. 21 Mart'tan itibaren krizli bir konu başlamış da olabilir. Siz onlara odaklı olabilirsiniz. Daha da önemli bir konu var. 25 Ekim 8 Kasım bir güneş bir ay tutulması yaşadık hatırlarsanız. Çocuklarla ilgili çok önemli bir gündem oluştu. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak bu 4 ay Anamızdan emdiğimiz süt burnumuzdan geldi. Ben de bir teraziyim biliyorsunuz. Dolayısıyla biz bu 4 ayda çocuklarla ilgili ciddi sınavlardan geçtik. Doğru okul, doğru öğretmen, doğru hoca, doğru yöntem. Biz yeterli miyiz, biz yetersiz miyiz? Kendimizi sorguladık. Şimdi 5 Şubat'tan itibaren, hatta 21 Ocak'tan itibaren biz bu konuları toparlıyoruz artık. 11-5 aksındaki her konu sizin için iyi. Yeni aylarda iyi, dolunaylarda iyi, çocuklarınızla ilgili özellikle. Benim hiç çocuğum yok diyorsanız da yine de bazı ideallere kavuşma dönemindesiniz. Özellikle çocuğu olsun isteyen bir terazi yükselenseniz o çocuğa kavuşma dönemindesiniz. Artık kendiliğinden bebekler de geliyor. Çünkü Uranüs'ün bir katkısı var. Şimdi hekim marifetiyle dediğimiz mikroenjeksiyon ve tüp bebeklerde bu dönemin gündemi. Çünkü Mars retro iken Kasım, Aralık, Ocak'ta yapmayın dedik biz hatırlarsanız bunları size. Ama şimdi kendiliğinden gelen bebekler de söz konusu. Ve şimdilerde yapacağınız bu tarz operasyonlarda çok başarılı olabilir. Çünkü 5 Şubat eşittir piyango gibi bir gündeminiz var. Peki bu piyango nereden geliyor? 5-11 aksından. Çok keyifli, çok güzel bir ufak tatil bile yapabilirsiniz bu arada. Yeni bir ilişki, yeni bir iş, yeni işe bağlı, yeni ilişkiler, yeni dostluklar, arkadaşlıklar, yeni amir. Böyle bir gündeminiz de var. İlişkileri şifalandırma, barışma, krizleri çözme, karşılıklı iyi anlaşma, anlaşabilme gündeminizde var sevgili teraziler. İlişkileri şifalandırma dönemindesiniz, unutmayın. En krizli baba oğul, anne kız, anne oğul gündemlerini bile sağlığa doğru sevk edersiniz böyle günlerde. Ve doğum haritanızı inceleyin bakalım, Aslan'da Kova'da ne var? Belki ay vardır. Belki güneşiniz buradadır. Yükselen terazisiniz ama ve bu aks çok kıymetli şu anda. 10 derece ile 20 derece arasında özellikle Aslan'da, Kova'da, Akrep'te, Boğa'da her ne varsa bu dönemde çok güzel etkiler alırsınız sevgili teraziler. Şu önemli tarihleri de uyarmış olalım. Hiç hata yapmamanız gereken bir gün 14-15 Şubat. Daha az etki alacağımız 16, 17, 18 Şubat tarihlerinde de hatalı kararlar almamanız gerekiyor. Hata yapmayın. Dolunaylar bazen hata yaptırır, unutmayın. Bu söylediğim hanımefendiler için geçerli bir tarihti. 14-18 Şubat arası. Sonrasında beyefendiler için de bazı uyarı tarihlerim olacak. 17 Şubat, 20 Şubat tarihleri arasındaki 3 gün hiç hata yapmamanız, hatalı kararlar almamanız gerekiyor. Bu ara teklifleri biraz düşüneyim demekte fayda var. Görüşmek üzere.
Dolayısıyla sevgili terazi burçları, özellikle Merkür'ün ayın 11'inden sonra Kova burcuna geçişiyle sizin için aşk, çocuk, çocuklarla ilgili idealize ettiğiniz gündemler ve 7 Mart'taki Satürn'ün Kova'dan Balığa geçeceği güne kadar çocuklarla ilgili bir netlik kazanacak gündeminiz olacak ve en doğru okulu, en doğru hocayı bulma denklemi gibi.
Aynı zamanda Güneş-Satürn kavuşumundan dolayı 16 Mart önemli hale gelmiş durumda. Bu 16 Şubat'ın şöyle bir önemi var. 16 Şubat tarihi bazı hatalar yapabilirsiniz diyor. Zaten diğer videomda söylemiştim. Bazı günler hatalar yapabilirsiniz sevgili teraziler. 16 Şubat'ta yapacağınız başlangıçları 20 hatta 21 Şubat, yani yeni ay, balık yeni ayından bir gün sonra yapsanız daha doğru olur. Şimdi balıkta bir yeni ayımız var 20'sinden itibaren. Bu dönem flört, yeni sevgili durumu, eğlenceli konular, çünkü balık burcu sizin için önemli bir nokta. 6. ev alanınız, bazılarınız Placidus'a göre 5. ev alanınızda bu balık yeni ayı görüyor. Dolayısıyla balık yeni ayı aşk, eğlence, flört gibi konular, sevgili konusu, sosyal dernekler vesaire konusundan daha çok işe doğru evrilecek gündemleriniz olacağını, ilişkileriniz ama aynı zamanda ikili ilişkileriniz ya da belki bir boşanma gibi bir gündeminiz varsa da mahkeme alanınız, bunlar da çok tetiklenecek ve Venüs'ün 20'sinden itibaren 17 Mart'a kadar ki aynı denklemde Koç burcunda bulunacak oluşu sizin için ilişkileri iyileştirecek. Öncelikle ilişkileri iyileştirecek. Çünkü Venüs sizin kendi yöneticiniz, aşk, ikili ilişkiler, ortaklıklar, bu konularda büyük şanslarınız var. Ortaklıkların güzel çözümleri, güzel ortaklıklarla ilgili, güzel konularda hemfikir olmakla ilgili, eşinizin konularına dahil olmakla ilgili ve de eşten güzel haberler almakla ilgili harika bir gökyüzü konfigürasyonu var. 20 Şubat'la 17 Mart arası bence çok güzel. Mart ayı ile ilgili tabii ki ayın 7'sine, ayın 12'sine ayrı ayrı uyarılarda bulundum. O videolarımı ayrıca izleyeceksiniz ama Şubat ayı özellikle süre gelen bir ilişkiniz, bir evliliğiniz varsa sizin için bir çocuk haberiyle bile taçlanabilir romantik bir ay olacak. Umarım çokça güzellikler getirir. Doğum haritanızın analizi ve gelecek öngörüleriniz için bana her zaman ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda 1 Şubat'tan itibaren de bir astroloji eğitimi düzeni başlattık. Temel astroloji sınıfımıza bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.